Yeni bir okuma parçasıyla tekrar birlikteyiz. Sharing with my sister. Share paylaşmak demektir arkadaşlar. Sharing dediğimiz zaman bu fiillikten isim haline döner. Yani paylaşma anlamına gelir. Sharing with birisiyle paylaşma. Sharing with my sister kız kardeşimle paylaşma. Sometimes I like to play with my sister. Sometimes bazen, I like hoşlanırım. To play oynamaktan hoşlanırım. Bunu I like playing de diyebilirsiniz. Aynısı olur. Ben oynamaktan hoşlanırım. With my sister. Kız kardeşimle birlikte oynamaktan hoşlanırım. Bazen ben kız kardeşimle birlikte oynamaktan hoşlanırım. With ile anlamına gelir. When we play together, we try to share our toys. When burada iki cümleyi bağlıyor. When we play together bir cümle. We try to share our toys ikinci cümle. Şimdi birinci cümlemizi anlatalım. When we play, biz oynadığımız zaman, together, biz birlikte oynadığımız zaman, together birlikte demektir. We try to, biz yapmaya çalışırız. Try bir şey denemek, yapmaya çalışmak anlamına gelir. Ne yapmaya çalışırlarmış? Share, paylaşmaya çalışırız. Neyi? Our toys, oyuncaklarımızı. Our bizim demektir. Toys bizim oyuncaklarımız demektir. Yani biz birlikte oynadığımız zaman oyuncaklarımızı paylaşmaya çalışırız. Sometimes, bazen, gene when'le bir cümle görüyoruz. İki cümleyi birleştiriyoruz. When we want the same toy, ikinci cümle, we get mad. Sometimes when we want, biz istediğimiz zaman, want istemek demektir. Biz istediğimiz zaman neyi? The same toy. Same aynı demektir. Toy ise oyuncak demektir. Yani bazen biz aynı oyuncağı istediğimiz zaman we get mad. Get mad ikisi birlikte kullanılır arkadaşlar. Mad normalde deli, çılgın gibi bir anlam gelir. Get mad çılgına dönmek, sinirlenmek, kızmak, zıvanadan çıkmak anlamına gelir yani. Burada kızmak olarak diyebiliriz. Biz bunu kızmak olarak söyleyelim. Yani biz kızarız. Bazen biz aynı oyuncağı istediğimiz zaman kızarız. Sinirleniriz yani. When we get mad at each other, we get loud.
Burada gene iki cümleyi birleştiriyoruz. We get mad at each other birinci cümle. We get loud ikinci cümle. When we get mad, biz kızdığımız zaman, at each other, birbirimize kızdığımız zaman. At birisine anlamında kullanılır. Each other da birbirine demektir. Birbirimize kızdığımız zaman we get loud. Biz gürültülü oluruz. Get loud gürültülü olmak demektir. Loud gürültü demektir. Get loud gürültülü olmak demektir. Biz birbirimize kızdığımız zaman gürültü çıkarırız diyor yani. Last time I got mad, I threw one of my toys. Last time I got mad. En son, last time en son demektir. En son kızdığım zaman, last time I got mad, en son kızdığım zaman, I threw, ben fırlattım. Throw fırlatmak demektir. Threw fırlattım demektir. Ben fırlattım. One of my toys. One of birisi demektir. My toys, oyuncaklarımın birisi. Yani ben oyuncaklarımın birisini fırlattım. Last time da burada bağlaç gibi kullanılmış arkadaşlar. Yine iki cümleyi birbirine bağlamış. Last time en son demekti. En son kızdığım zaman oyuncaklarımdan birisini fırlattım. My sister cried and our mom and dad came. My sister, benim kız kardeşim, cried, ağladı. Cry ağlamak demektir. Cried ağladı demektir. Benim kız kardeşim ağladı. And ve our mom annemiz and dad babamız came geldi. Benim kız kardeşim ağladı ve anne babamız geldi. When our mom and dad came, they told us not to get mad. When gene burada iki cümleyi bağlıyor. Our mom and dad came birinci cümle. They told us not to get mad ikinci cümledir arkadaşlar. When our mom and dad, anne ve babamız, came geldiği zaman, anne babamız geldiği zaman, they told us bize söylediler. Ne söylediler? Not to get mad. Kızmamamız gerektiğini söylediler. Anne babamız geldiği zaman bize kızmamamız gerektiğini söylediler. They tell us that we need to share. They tell us bize dediler. Tell söylemek, anlatmak demektir. Bize söylediler. That neyi söylediklerini söylüyor şimdi. We need to share. Paylaşmamız gerektiğini söylediler. Need to bir şeye ihtiyaç duymak veya gerekmek demektir arkadaşlar. Yani need to share paylaşmamız gerektiğini. Onlar bize paylaşmamız gerektiğini söylediler. Söylüyorlar daha doğrusu.
They also tell us that we should be nice to each other. They also tell us, onlar aynı zamanda, also aynı zamanda demektir. Aynı zamanda tell us, bize söylüyorlar. Neyi söylüyorlar? That we should be nice to each other. Should be bir şeyin olması gerektiği gibi demektir. Yani should be nice, iyi olmamız gerektiğini söylüyorlar. To each other, birbirimize karşı. Yani onlar bize anlatıyorlar ki biz birbirimize ne yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar? Nazik davranmamız gerekiyor. Be nice, nazik davranmak demektir. Nazik olmamız gerektiğini yani. After that, I tried to let my sister play with my toys. After sonra demektir. That bundan sonra, after that bundan sonra, I tried ben denedim, yapmaya çalıştım. Ne yapmaya çalıştım? To let izin vermeye çalıştım. Let birisine izin vermek demektir. I tried to let ben izin vermeye çalıştım. My sister kız kardeşime izin vermeye çalıştım. Play oynaması için ben kız kardeşime oynaması için izin vermeye çalıştım. With my toys oyuncaklarımla. Ben kız kardeşimin oyuncaklarımla oynamasına izin vermeye çalıştım diyor. After that, I try to let my sister play with my toys. Bundan sonra ben kız kardeşime oyuncaklarımla oynamasına izin vermeye çalıştım diyor yani. I even let my sister play with my favorite truck. I even, ben hatta, ben hatta let izin verdim. I even let my sister, kız kardeşime izin verdim. I even let my sister play. Kız kardeşime oynamasına izin verdim. Neyle oynamasına izin verdim? With my favorite truck. With my favorite truck. Yani benim favori kamyonumla. Truck kamyon demektir. Ben hatta kız kardeşime benim favori kamyonumla oynamasına izin verdim. Burada arkadaşlar let ifadesine gelmişken izin vermek ifadesi vardır ya arkadaşlar. Bir de bir kalıp vardır. Let us do, let us do. Hadi yapalım anlamında kullanılır. Let us do. Let, let us go to school. Hadi okula gidelim. Let us go to cinema. Hadi sinemaya gidelim. Let us go to market. Hadi markete gidelim gibi böyle bir kullanım vardır arkadaşlar. Bu da e, kulağımızın bir kenarında bulunsun. Bunu da konuşmalarımızda, birisine bir şey anlatmalarımızda kullanabiliriz. Let us, let us do something. Bir şey yapalım anlamında kullanılır.
Çokça sık, sık rastlayacağınız bir ifadedir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada parçamızı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi yine e, yeni kelimeler öğrendik ve yeni e, dil bilgisi ifadeleri öğrendik. Artık anlamamız gittikçe ilerliyor arkadaşlar. Özellikle bu seviyeye kadar bu kadar kelimeli, bu kadar hikayeleri tekrar tekrar dinleyerek ve konuşarak anladıysak arkadaşlar, bu seviyeden itibaren artık biraz daha hızlanıyoruz demektir. Bu hızlanmamız bize ne getiriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Zevkle öğrenmemizi getiriyor. Yani biz artık bu seviyedeki hikayeleri gördüğümüz anda kendimiz anlatabilir durumda olduğumuzu anlamaya başlıyoruz ve böylece de sonraki parçaları daha zevkle okumaya başlıyoruz. Daha zevkle anlamaya başlıyoruz. Öğrenmenin tadına varıyoruz kısacası. Öğrenmenin tadına vardığımız sürece de bir ileriki seviyeye gitmemiz de yaklaşıyor arkadaşlar. Ama tabii hemen şey yapmayacağız, şımarmayacağız. Yani burada okumaya devam edeceğiz. Okumamızı arttırmaya çalışacağız ki ileri seviyelerde, yani A bir A iki seviyesine geldiğimiz zaman oradaki parçaları daha net, ya ben bunları anlayamıyorum, keşke bir daha geri dönsem dememek için burada bunları güzelce tekrar tekrar çalışacağız. Neydi kuralımız? Birkaç tekrar yapacağız. Her tekrarımızın sonunda da mutlaka anladığımız kadarını birisine anlatıyor gibi, onun anlamasını sağlıyor gibi sesli olarak İngilizce özet yapacağız arkadaşlar. Böylece de konuşmamız da gelişecek bu seviyeden itibaren, okuma anlamamız da fazlasıyla gelişecek. He, konuşmamızda çat pat kelimeleri, cümleleri aklımıza getirmemiz zor olabilir. Bu seviyede bu zorluğu yaşayabiliriz. Ama daha ilerilere gittiğimiz zaman, daha fazla parça okuduğumuz zaman bunlar azalacaktır. İlk okuduğumuz parçada elli tane kelimeyi hatırlayamıyorduk. Şimdi kırk tane kelimeyi hatırlayamıyoruz. Veya yirmi tane kelimeyi hatırlayamıyoruz. Bir on parça daha okuduğumuz zaman bu beşe inecek arkadaşlar. Her demek istediğimizi aklımıza getirmeye başlayacağız. Yani bu okudukça, okuduklarınızı tekrar ettiğinizde, ettiğimiz sürece daha da hızlı, daha da güzel hale gelecektir. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.